Efendim sana 3 tane cümle okuyacağım.
Hı.
Yani zaten bu bir test. 5 tane, 5 kere yapacağım bunu. Bu cümlelerden birini seçeceksin ve sonunda ne kadar Aslan Burcu insanı olduğunu görmüş olacak.
Çıkmayacağım aslan.
Göreceğiz. Aslan Burcu var mı aranızda?
Genelde çıkmıyorum.
Aslan Burcu yok mu?
Olamaz ya. Ha, varmış yukarıda.
Ah, Aslan Burcusunuz. Kaç Ağustos? Ah, gördün mü?
Ben de 20.
Aynen. Beraber kutlasanıza. Kız ucuza gelir, zor günler.
Peki yani ne kadar ben bayağı aslanım mı diyorsun?
Taşıyor musunuz aslan özelliklerini?
Taşıyorum herhalde, bilmiyorum.
Bana genelde şöyle bir yorum oluyor. Sen neren aslan ya? Falan gibi şeyler oluyor. Evet.
Okey.
Ya hafif bir egoistlik oluyor.
Üzülüyorum aslında.
<laughs>
Üzülüyor musun?
Evet.
Bir saniye şöyle yapacağız. İsminiz neydi?
İrem.
İrem.
Evet.
İrem Hanım. Şöyle yapacağız. Ben bu soruları zaten Öykü Hanım'a soruyor olacağım. Siz de sonra size bakacağım.
Siz de bir düşünün.
Sizden de cevap bekleyeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Öykü Hanım.
Buyurun.
Birisi sevdiğim birini üzerse onu şafak operasyonuyla yatağından aldırırım. Var mısınız buna?
Ya yokum.
Tamam.
Yok.
Hiç uzatmayacağım.
Tamam.
Bir diğer cümle. Sorun neyse olaya müdahil olmam, arkadaşıma öğüt veririm.
Evet.
Buna varsınız. Umurumda olmaz. Buna da yoksunuzdur.
Bu soruyla ilgili miydi?
Aynen bu durumla ilgili.
Yok. Umurumda olur ya. Olur olur.
Umurunuzda olur. Sizin efendim,
Umurumda olur. Hatta bazen onun yerine de yazarım.
pardon, onu şafak operasyonuyla aldırırım.
Da neydi?
Arkadaşıma öğüt veririm.
Tamam, bitti. Onu devam etmenize gerek yok. Teşekkürler. İkiniz de o...
Sen ve orada küçük küçük 10 puan mı verdin böyle şey?
Evet.
Tamam.
10 puanmış zaten onun puanı. Diğer cümleye geçiyorum. Yaptığım iyiliği herkese söylerim. Sonuçta boşuna mı yaptım?
Böyle bir insan var mı ki?
İyilik yaparım, yaptığım iyiliği yaptığım kişiye bile çaktırmam, mezara götürürüm.
Hayır, peki
Yaptığım iyiliği sadece yakın çevreme söylerim, o kadar da olsun.
birine borç verdimse kimseye söylemem mesela.
Anladım.
Ama yani başka bir taraftan bir yardımım dokunduysa yakın çevreme söyleyebilirim.
Siz efendim?
Yakın çevreme söylerim. O kadar da bilinsin.
Kesin sizin netsiniz o konuda. Anladım. Bak bu söylüyor. Sana buradan 0 veriyoruz.
Tamam.
Evet. İltifata hiç gelemem. Sırf varlığımın bile bir iltifat sebebi olduğunu düşünüyorum. Gerektiğinde iltifatı memnuniyetle kabul ederim.
Bunu tercih ediyorum.
Gerektiğinde memnuniyetle kabul ediyorsun.
Evet.
Kabul ederim iltifatı.
Siz varlığımın iltifat sebebi olduğunu düşünüyorum der mi?
Gerektiğinde olsun. Hafif olabilir.
Dersiniz.
Arkadaşı diye evet.
Aynen, bu kız deli.
İrem'e 20. İrem'e 10. Öykü'ye 10. Evet. Her şeyin en iyisini hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü bana bir bakar mısınız? Her şeyin o kadar da iyisi olmasa da olur. Olsa da olur, olmasa da olur.
Üçüncüsü.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Evet.
Peki siz efendim?
Üçüncüsü.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Aynen.
Her şeyin en iyisi.
O kadar da değil ya. Her şeyin en iyisi olmaz yani.
Aslan mı acaba? Çıkacak mı bunu?
Her şeyin o kadar da iyisi olmasa da olur.
Ya olsa da olur, fark etmez.
Aynen. Anlaşamadık İrem'le. İkisine de vermedik. Son. Pazar günü bile evde her an bir davete gidecekmiş gibi hazır oturabilirim. Çok kasmam, ben zaten her halimle şıkım. Pazar günü pijamamı savcılık zoruyla bile çıkartamazlar.
Yani birincisi olabilir. Çünkü bazen böyle hiçbir yere gitmezken de falan böyle evet dur bakayım bir güzel giyineyim oluyor.
Hazırmış gibi oturabiliyorsun. Siz
Çıkmam üçüncüsü.
pijamayı savcılıkla mı?
Pijamayı çıkartmadı.
<laughs> Evet.
Aa.
Çıkartamadık üstünü.
Ay niye bu böyle Sinameki çıktı? 0 efendim. Buradan da 20 puan aldınız. Bakın sayıyorum Öykü Hanım. 20, 30, 40 puan. 40 puan aldınız. %40 aslansınız.
%40 mı çıktı?
Evet.
Genellikle öyle oluyor evet.
Siz efendim İrem Hanım siz %60 aslan çıktınız.
Ama
Siz baya baya aslansınız.
belli.
Sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hayırlı olsun. Bilin diye yaptık. <laughs> İrem Hanım'ın ışığını alabiliriz. Alkışlayalım İrem Hanım'ı. Evet, enteresanmış. En son Terk'le sahneye çıktın. Aynı zamanda da yapımcısıydın işin.
Hı hı.
Ben seyretme şansı bulamadım. Hatta Serkan mı?
Da burada oynadık işte.
Evet.
Evet.
Serkan Salihoğlu yönetmişti değil mi?
Reha Özcan'la.
Doğru hatırlıyorum.
Evet evet aha.
Evet. İlerleyen zamanlarda planın var mı yine? Hem yapımcılık hem tiyatro sahnesine çıkma gibi.
Yani öyle bir yapımcılık merakım yok. Terki çok yapmak istiyordum.
Aha.
O yüzden
Evet.
ben
Terk'in yazarı kimdi?
Milay Ezengin.
Ha, Milay, evet.
Hı hı.
Onun mesela yeni oyunu var mı yazdığı falan?
Var, var.
Var.
Yapacak yakında.
Ay hadi bakalım.